Merhabalar, İsrail ve İran Savaşı 4. gününde ve bir kez daha İsrail savaş uçakları bugün de İran'ın başkenti Tahran'da birçok noktayı eş zamanlı bombaladı. Ve İran da bu saldırıya karşılık olarak yüzlerce füzeyi İsrail'e ateşledi. Şimdi İran'dan atılan füzelerin İsrail'in birçok kentinde hasara yol açtığı da iddia ediliyor. İsrail Ordu Sözcüsü de yapmış olduğu açıklamada nükleer tehdit veya İran'ın füze programını vurmak için doğuya doğru ilerlemeye devam edeceğiz dedi. Devrim Muhafızları Komutanı da yapmış olduğu açıklamada İsrail saldırıları dursa bile biz görevimizi sonuna kadar sürdüreceğiz dedi. Bugün Netanyahu yine kameralar karşısına geçip bazı açıklamalarda bulundu. Şimdi Donald Trump'ın Hamaney'e suikast planını çatışmayı tırmandırabileceği gerekçesiyle reddettiğine dair haberlerin sorulması üzerine Netanyahu şu açıklamalarda bulunuyor. Bu çatışmayı tırmandırmaz, bitirir. Bu rejim son yarım yüzyıldır Orta Doğu'daki herkesi terörize ediyor. Suudi Arabistan'daki Aramco petrol sahalarını bombaladı. Her yere terör, sabotaj ve kargaşa yayıyor. İran bu sonsuz savaşı isteyen taraf, bizi nükleer savaşın eşiğine getiriyorlar. İsrail'in yaptığı şey bu saldırganlığı durdurmak ve sona erdirmek. Bunun tek yolu da kötülüğün karşısında durmaktır diyor Netanyahu. Ve İsrail'in gerçekten Hamaney'i hedef alıp almayacağı sorulduğunda da yapmamız gereken her şeyi yapıyoruz diyor. Ve İsrail Başbakanı ayrıca öldürülen İranlı nükleer bilimciler için onlar açıkçası Hitler'in nükleer takımı gibiydi yorumunda bulunuyor. Netanyahu açıklamalarının devamında da şunu özellikle ifade edeyim, yani özetleyeyim. Hamaney'i hedef alacağız diyor. Yani Hamaney'e suikast gerçekleşmesi gerekiyor diyor. Hamaney'in öldürülmesi İran'la İsrail savaşının sona ermesidir diyor. Ayrıca İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi de bir açıklama yaptı ve Netanyahu'yu susturmak için Washington'dan gelecek tek bir telefon yeterli. Bu da diplomasiye dönüşün kapısını aralayabilir dedi. Şimdi İran Dışişleri Bakanı'nın ve Netanyahu'nun bu açıklamaları sonrası İsrail ve İran savaşında çatışmalarda devam etti. Özellikle Al Arabiya'nın geçmiş olduğu ilk haberde şu görüntülerle beraber İsrail'e ait bir füze Tahran ile Kum şehirlerini birbirine bağlayan otoyolu vurdu. Bu yol sivillerin tahliye için kullandığı ana güzergahlardan biriydi deniliyor. Ki bugün Netanyahu açıklamalarının bir bölümünde de İran halkını Tahran'dan uzaklaşmaya çağırıyorum demişti. Tahran'ı boşaltın demişti. Şimdi gelinen son aşamada yani siviller Tahran'ı terk ediyor görüntüleri varken İsrail yani kullandıkları otoyolu vurdu diyebiliriz. Ki İsrail savaş uçakları Tahran'daki radyo ve televizyon merkezini de bombaladı. Yani İran devlet televizyonunu İsrail bugün bombaladı.
Ve İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir, Tahran'ın kalbinde bile olsa İsrail'e düşman terörist bir kanalın dokunulmazlığı yoktur. Zafere kadar son gücümüzle devam edeceğiz dedi. Yani bir televizyon programının, daha doğrusu bir televizyon kanalının hedef alınmasını bile İsrail kendinde meşru görüyor. Ve İran Devlet Televizyonu'yla İran ordusu da bu saldırının hemen akabininde İsrail bu gece tarihin en büyük füze saldırısını hazırlıyor. Hazır olun dedi. Hem İran televizyonu yine yapay zekayla bazı görüntüler servis etti ki ardından yaklaşık 20 füzenin İsrail'e ateşlendiği ifade edildi. İsrail iç cephe sorumlusu yani komutanı sığınaklara gidin dedi halka. Yaklaşık 10 dakika sonra füze saldırısı son bulunca yine İsrail ordusu halka sığınaklardan çıkabilirsiniz dedi. Şimdi Trump da yapmış olduğu açıklamada şu ifadeleri kullanıyor tüm bu yaşananlarla beraber 4. günde. Şimdi Trump, İran bu savaşı kaybediyor. Çok geç olmadan konuşmalılar. İsrail İran'a karşı oldukça iyi iş çıkarıyor. Onlara ciddi destek verdik ifadelerini kullanıyor ve İsrail güçleri tüm bu açıklamalarla beraber bir kez daha Tahran'a saldırdı. İran'ın başkenti Tahran'a ve orada şöyle görüntüleri de ekrana getireyim. Orada Tahran'daki bir havaalanında, daha doğrusu özür dilerim, Tahran banliyölerindeki bir askeri üsse saldırı gerçekleştirdi İsrail. Trump'ın bu açıklamaları sonrası ve İsrail ordusu hava kuvvetlerimiz bugün erken saatlerinde Tahran'daki bir havalimanında iki İran F-14 savaş uçağını vurup imha etti dedi. Ki ardından İran'ın yarı resmi Tasnim Ajansı da İran hava savunması Tebriz şehri semalarında İsrail'e ait F-35 savaş uçağını düşürdü dedi. Şimdi zaman zaman bu açıklamalar geliyor hani savaş uçaklarının düşürüldüğüne dair ama bu da savaşın aslında bir psikolojik boyutu diyebiliriz. Çünkü tüm görüntüler geliyor. İşte şehirlerdeki bombalamalara dair, işte füze saldırılarına ilişkin, sirenlerin çaldığına ilişkin ama bu savaş uçaklarının düşürüldüğüne dair görüntüler gelmiyor. İki cephe için de söylüyorum bunu. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Bekai de yapmış olduğu açıklamada İsrail'in saldırıları ABD silahlarıyla gerçekleşiyor. Meşru müdafaa hakkımızı kullanıyoruz dedi. Ve ardından El Cezire haber sitesinin aktardığına göre Bekai, Birleşmiş Milletler'e üye tüm devletlere Eğer Birleşmiş Milletler Anlaşması'na, hukukun üstünlüğüne, uluslararası hukuka ve uluslararası toplumun kolektif güvenliğine inanıyorlarsa harekete geçmeleri gerektiğini hatırlatıyorum dedi. Ve ABD'nin İsrail konusundaki yaklaşımını da değerlendiren İran'ın Dışişleri Bakanı Sözcüsü Bekai, ABD yönetimi ve ABD'li yetkililerin İsrail'in saldırganlığının suç ortağı olduğuna dair hiçbir şüphemiz yoktur diyor. Ve Bekai, Siyonist rejimin saldırılarına maruz kalıyoruz. Topraklarımız Amerikan yapımı silahlar ve mühimmatlarla hedef alınıyor. Bu büyük suç ve affedilemez saldırılardan sonra mücadelemize başladık ve kararlılıkla sürdüreceğiz diyor. Ve İsrail'in eylemlerinin bölgeyi kalıcı bir savaş alanına dönüştürdüğünü söyleyerek İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Washington yönetimi de doğrudan sorumludur diyor. Amerikan yönetimi uluslararası hukuk ihlallerinin ve İsrail'in açık saldırılarının bir parçasıdır. Bu saldırıların Washington'la koordinasyon olmadan gerçekleştiğini düşünemeyiz diyor. Ve İsrail'in gerçekleştirdiği saldırıları açıkça askeri bir saldırganlık olarak tanımlayan Bekai, bu eylemlerin hiçbir gerekçeyle savunulmayacağını özellikle vurgulamalıyım diyor. Ve bu saldırıları destekleyen ya da meşrulaştırmaya çalışan tüm ülkeleri bu suçların ortağı olarak görüyoruz diyor. İran'ın Dışişleri Bakanlığı sözcüsü yapmış olduğu açıklamada. Bu arada İngiltere'de yapmış olduğu açıklamada İsrail'in İran'a yönelik saldırısında herhangi bir payımız, yani herhangi bir desteğimiz olmadı diyor. Bunu da aktarmış olayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yapmış olduğu açıklamada İran'ın nükleer programı ile ilgili olarak başından beri müzakere masasının işletilmesi gerektiğini biz savunduk dedi. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan sözlerinin devamında masada çözülmesi gereken meseleleri silahla, kaosla, önüne gelen her şeyi bombalayarak halletmeye çalışmanın sonuçları ağır olur ifadelerini kullandı. Ayrıca İsrail ve Şam hükümetinin İran meselesinde anlaştığı da iddia edildi. Şimdi ilk olarak bu haber İsrail merkezli Kan News'ten geldi. Şimdi Kan News, İsrail merkezli bu ajans, Şam yönetimi İran'ın füze ve İHA'larının Suriye hava sahasında imha edilmesine karşı çıkmadığını iddia etti. Yani haberinde diyor ki bu İran'ın İHA'ları, füzeleri Suriye hava sahasında imha edilebilir. Buna ilişkin de Ahmet Şara yönetimi yani Netanyahu hükümetiyle anlaştı diyor. İsrail merkezi Kan News'in iddiası buydu. Bu iddia yayılınca Enformasyon Bakanlığı'ndan bir kaynak Levant 24'e konuştu. Suriye Enformasyon Bakanlığı'ndan bir kaynak ve Ahmet Şara'nın Suriye hava sahasının İran'a ait insansız hava araçları ve füzelerin önlenmesine açıldığını ilan ettiğine dair haberleri kesin bir şekilde yalanlıyoruz. Bu iddialar tamamen asılsızdır dedi Suriye cephesi de yapmış olduğu açıklamada. Yani anlaştık haberleri tamamen yalan diyor. Yani Suriye cephesi özellikle vurgulayayım bunu da. Ve burada noktalayayım. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.